Hepinize merhaba arkadaşlar. Birazdan Rico'yu 20. kademe yapacağım ama şu an konumuz bu değil. 93 elmasım var. Aslında destansı bir karakter almak için biriktiriyordum ve Barış da yanımda. Merhaba de. Barış merhaba de. Tamam. İlk mega kutuyu ben açacağım. İkinci mega kutuyu da Barış'a açtırtacağım. Çünkü dedim ki hani zaten 8 gün sonra gidiyor. Biz tekrardan biriktirir destansı karakter alırız dedim.
He.
O yüzden açacağım. Hadi bakalım.
Evet, aç bakalım ne çıkacak.
Evet.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Hadi bakalım. Lütfen yeni bir karakter çıksın.
4 mü?
Mücevher. Ya hayvan 2 elmas. Para güzel çünkü Crow'u aldığım zaman Crow'u fulllemek istiyorum. O yüzden biriktirmem lazım.
Parlamadı be aga be.
Hiçbir şey yok. Eskiden mega kutular böyle değildi. Sende sıra.
Uy, karakter hadi. Ama vermez ki, rozet verir.
Dur yavaş yavaş devam et. Parlıyor Allah'ım lütfen.
Ben ihtiyar Mike.
Ama benim Dynamite'ınki güzeldi zaten.
Bu bende de var. Ben kullanıyorum. Devam et.
Dynamite.
Ne? Dynamkie. Dynamkie.
<laughs> Dynamite. Devam yap.
Devam. Bak ben dedim aga. Rozet veriyor. Ben dedim.
Ha, duygularım darmadağın anlayamazsın.
Ve arkadaşlar şimdi Brawl Stars maçı Hasan.
Yok şu an oynamayacağım.
Aa olsun. <laughs> Ve Rico.
Çıkıyoruz. 18 elmasım var. Tamam.
Aga siz hangi Rico'yu kullanak? Bu elmas hükümdarı Rico mu bakın. Dönüşümünde de bakın. Bu bence kötü aga. En iyisi bu.
Bence de yeşil daha iyi.
Şaka yaptım, en iyisi bu.
Bunu pek beğenmiyorum ben.
Ben beğeniyorum, en iyi kostüm.
Bir dakika. Burada hiç elmas veriyor mu? Kalmamış elmas. Neyse.
Abi sen deli misin?
Biriktireceğim.
30. Hı. Ben de yetiyor zannettim.
Evet.
Hepsini fulledim.
Hoşça kalın. Bay bay. O zaten bir tane ilerletiyor sadece.
Ok. Evet ama bana ne?
Bay bay.